Bu videoda Batum'dan yarı fiyatına iPhone on dört nasıl alınır onu göstereceğim. Yakın zamanda yurt dışından telefon almayı düşünüyorsan videoyu mutlaka sonuna kadar izle. Öncelikle dikkat etmeniz gereken yer, Batum'daki tüm mağazalarda stoklar hızla tükendiği için Batum'a olabildiğince erken saatlerde girmeniz gerekmekte. Fakat Batum polisi saat dokuzdan önce Türk vatandaşlarını kabul etmediği için dokuzdan daha önce sınır kapısına giderek saatlerce orada beklemeyin. sekiz sekiz buçuk gibi Sarp sınır kapısında olmanız yeterli olacaktır. Sınır kapısından içeri girdikten sonra öncelikle karşıda görmüş olduğunuz veznelerden veya burada bulunan bankamatiklerden yüz elli lira yurt dışı çıkış harcı yatırmanız gerekiyor. Pasaportunuz yoksa ve Batum'a kimlik kartınızla çıkış yapacaksanız veznelerde bulunan bu formu mutlaka eksiksiz bir şekilde doldurmanız gerekiyor. Daha sonra Türk pasaport kontrolünden geçiyorsunuz. Türk pasaport kontrol noktasından sonra Batum pasaport kontrol noktasına doğru gidiyoruz. Batum pasaport kontrol noktası da burası. Yasak olduğu için daha yakından kayda almıyorum. Kontrolden geçtikten sonra kayda devam edeceğim. Ve sonunda Batum'a giriş yaptık. Burada dikkat edeceğiniz kısım, sınır kapısından Batum'a ya taksilerle ya da otobüslerle gitmek zorundasınız. Taksiler kırk elli liraya götürüyor. Pazarlıkta otuz liraya kadar iniyorlar. Otobüsler ise çok çok daha ucuza geliyor. Durağın hemen yanında bulunan büfelerden altı bin işlik otobüs kartını sadece dört liraya alabiliyorsunuz. Otobüsler de taksiler de yaklaşık otuz kırk dakika içerisinde sizi Batum merkeze kadar götürebiliyor. Batum içerisinde benim tespit edebildiğim toplam altı adet Apple yetkili satıcısı bulunuyor. Sizler için bu yetkili satıcıların hepsini haritada tek tek konumlandırarak haritayı sizlerle paylaştım. Yurt dışında internetiniz çekmeyeceği için burada ekran resmi alarak tüm yetkili satıcıları tek tek gezebilirsiniz. En merkezi konum olması nedeniyle Batumi Arena karşısında bulunan Carrefour A V M'den başlamanız. Carrefour A V M içerisinde Zoomer ve iPlus olmak üzere toplam iki adet Apple yetkili satıcısı bulunmakta. Eğer burada aradığınız telefonu bulamazsanız buraya çok yakın olan Batumi Mall'a gidebilirsiniz. Batumi Mall içerisinde de iPlus ve iTechnics olmak üzere toplam iki adet Apple yetkili satıcısı bulunmakta. Batumi Mall'da da bulamazsanız haritada görmüş olduğunuz Alta ve Elite Electronics'lere, Zoomer'in diğer şubesine veya Metro City Mall'a gidebilirsiniz. Metro City Mall içerisinde de iSpace bulunmakta. Fiyatlara değinecek olursak fiyatlar internet sitelerindeki fiyatlarla aynı. Gördüğünüz gibi Zoomer'de iPhone on dört Pro Max yüz yirmi sekiz gigabaytlık versiyonu dört bin altı yüz lira. iSpace'de yine aynı telefon dört bin altı yüz lira. iTechnics'e bakacak olursak iTechnics'te iPhone on dört Pro Max yüz yirmi sekiz gigabaytlık modeli dört bin dokuz yüz lira. iPlus'a bakacak olursak iPlus'ta aynı telefon beş bin lira. Alta'da ise yüz yirmi sekiz gigabaytlık versiyonu kalmamış, iki yüz elli altı gigabaytlık versiyonu beş bin lira. Telefonu bu fiyatlardan yüzde on bir daha uygun almak için mutlaka tax free yapan bir mağazadan satın alın. Her mağaza ne yazık ki tax free yapamıyor. Yapabilen mağazalarda zaten mutlaka mağaza girişlerine tax free logolarını yerleştiriyor. Ki emin olmak için bunu mağaza görevlisine de sorabilirsiniz.
İstediğiniz telefonu bulduğunuzda telefonu satın alırken mutlaka mağaza görevlisine tax free formunu doldurtun. Tax free formu doldurulmadan kesinlikle vergi iadesini alamazsınız. Ki her şeyiniz dört dörtlük olsa bile vergi iadesi almak gerçekten çok çok zor. Eğer Batum'dan karayoluyla ayrılacaksanız tax free işlemlerinizi sadece Sarp sınır kapısında Gürcülerin pasaport kontrolünden çıktıktan sonra bulunan tax free bankosunda yapabiliyorsunuz. Tabi saatlerce sıra bekleyecek sabrınız varsa. Burada tek bir tane görevli bulunuyor ve tüm insanlar saatlerce sekiz on saat tax free kuyruklarında beklemek zorunda kalıyor. Yani Gürcistan devleti vergiyi geri iade etmemek için elinden geleni yapıyor. Saatlerce bekledik ve günün sonunda vergi iademizi alarak ülkemize döndük. Peki bu kadar çileye değer mi? Telefonlar bize toplamda ne kadara mal oldu? Türkiye'deki ile Gürcistan'daki fiyat farkı nedir? Bu rezilliği çekmeye değer mi? Hemen onu da göstereyim sizlere. Öncelikle iPhone on dört Pro Max'in yüz yirmi sekiz gigabaytlık Deep Purple rengini Batumi Mall'da bulunan iPlus'tan dört bin yedi yüz liraya aldım. Bu dört bin yedi yüz liranın yüzde on biri yani beş yüz on yedi liralık kısmını tax free yaparak geri aldım. Vergisi düşürülmüş haliyle telefonu dört bin yüz seksen üç liraya almış oldum. dört bin yüz seksen üç lira de güncel kurla yirmi sekiz bin yedi yüz altmış iki T L yapıyor ve bu yirmi sekiz bin yedi yüz liraya yirmi euro yani dört yüz liradan hesaplıyorum. Bandrol ücreti ödeniyor. Bunun üzerine de iki bin yedi yüz lira kayıt ücreti ödediğimizde telefon toplamda bize otuz bir bin sekiz yüz altmış iki liraya gelmiş oluyor. Düz hesap otuz iki bin diyorum ben. Türkiye'de bu telefon kırk beş bine satılıyor. Yani arada on üç binlik bir fark var. Ben bir tane de Zumer'den iPhone on dört Plus aldım. Zumer az önce de dediğim gibi Batum'daki en uygun fiyatlı satıcı. Zumer'den iPhone on dört Plus'ın yüz yirmi sekiz gigabaytlık modelini üç bin iki yüz liraya aldım. Bunun da üç yüz elli iki lirasını vergi iadesi olarak geri aldım. Yani telefon iki bin sekiz yüz kırk sekiz liraya geldi. iki bin sekiz yüz kırk sekiz lirayı da güncel kur ile on dokuz bin altı yüz T L yapıyor. Buna dört yüz T L'de bandrol ücreti eklersek yirmi bin T L, iki bin yedi yüz lirada kayıt ücretini eklersek telefon toplamda yirmi iki bin yedi yüz liraya gelmiş oldu. Ve bu telefonla Türkiye'de otuz beş bin liraya satılıyor. Yani arada gördüğünüz gibi on iki milyarlık fark var. Artık bu farklara değer mi değmez mi karar sizin. Batum'daki en güncel en sonki fiyatlar bunlar. Türkiye'deki güncel fiyatlarla karşılaştırarak kararı siz verirsiniz. Evet arkadaşlar, Batum'dan telefon alma sürecinde başıma gelen tüm olayları sizlerle paylaştım. Videoyu yararlı bulduysanız videonun daha fazla kişiye ulaşması için videoyu beğenerek yorumlarda bana destek olabilirsiniz. Kanalımda Batum'a nasıl gidilir adında Batum'u gezdiğim daha detaylı bir Batum videosu bulunmakta. Batum'a gitmeyi düşünürseniz o videoda göz atabilirsiniz ve kanalıma abone olarak bana destek olmaya devam edebilirsiniz. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim.